Ve haberimizde de belirttiğimiz gibi Türkiye'nin Uluslararası Para Fonu IMF ile olan hesabı 14 Mayıs'ta kapanacak efendim. Türkiye 14 Mayıs'taki 426 milyon dolarlık son kredi taksitini ödeyecek ve nihayet IMF'ye borçluluk dönemi bitecek. Ondan sonra Türkiye ile IMF arasında farklı bir ilişki dönemi başlayacak. 14 Mayıs Türk ekonomisi açısından da önemli bir tarih olacak. Peki neden? Bu sorunun cevabını ve önümüzdeki sürece ilişkin değerlendirmelerini almak üzere Ankara Strateji Enstitüsü Ekonomi Uzmanı Doçent Doktor Şevket Tüylüoğlu son 24 saate konuk oluyor. Şevket Bey, iyi geceler. Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar Tuğba Hanım.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Türkiye'nin 1961 yılından itibaren çeşitli tarihlerde içine girdiği ekonomik sıkıntıları aşabilmek için IMF ile 19 Standby anlaşması imzaladığını ve 46 milyar 617 milyon dolarlık kredi kullandığını biliyoruz. Uzun bir borçluluk döneminden sonra artık IMF Türkiye için bir mecburiyet ve hatta mahcubiyet adresi olmaktan çıkacak mı, ne dersiniz? Ve IMF'ye borcu olmayan bir ülke olmak ne anlama gelir sizce? Buyurun efendim.
Evet, şimdi sondan başlayacak olursak, çünkü sorunuz itibariyle şöyle baktığımız zaman en son durumu şöyle bir bakmış olalım. Bundan sonra gerçekten Türkiye'nin durumu ne olacak? Şimdi bir kere <clears throat> IMF'te borç alan ülkeler ve borç veren ülkeler diye iki grup var. Bunlar içerisinde borç alan ülkeler grubundan çıkıp borç veren, yani donör ülkeleri grubuna geçmiş olacağız. Bu ne anlama geliyor? Tabii ki yıllarca ifade ettiğiniz gibi bir mahcubiyet, bir muhtaç hali, ihtiyaç hali, IMF'in kapısında sürekli her sıkıştığımızda IMF'e başvurma durumu. 1961 ilk anlaşma, 1958 yılında aslında ilk anlaşma, Standby Anlaşması Demokrat Parti döneminde başladı. Daha sonra 1960 darbesi ve arkasındaki kurulan ilk hükümet ilk borcu da 1961 yılında aldı ve dediğiniz gibi gerçekten uzun bir süreç. Bu süreç içerisinde hakikaten şöyle bir baktığımız zaman, ama en fazla borç almalara baktığımız takdirde de gerçekten <clears throat> 1980 24 Ocak kararlarında ciddi bir borç almışız. 1994 ekonomik krizinde yine ciddi bir borç almışız. Daha sonra 1999 yılında enflasyonla mücadele programında bir borç aldığımızı görüyoruz. 2000-2001 krizinde bir yine bir standby anlaşmasıyla yeni bir borç aldığımızı ve en sonunda 2005 yılında 2001 yılından kalan standby'ın devam etmesi, alınan mesafelerin akin kalmaması, sonuçsuz kalmaması için yeniden bir niyet mektubu yazmışız 2005 yılında ve 2005-2008 yıllarını kapsayan bir dönemde bir anlaşma yaparak da belli bir miktar daha nakit akışını Türkiye IMF aracılığıyla yapmış durumdayız.
Şimdi tabii burada şu çok önemli. Aslında Türkiye artık yavaş yavaş eğer küresel düzeyde bir oyuncu olmak istiyorsa ve bunun ekonomi ayağında sağlıklı bir şekilde yürümek istiyorsa bunun bazı göstergeleri olması gerekiyor. Bizim baktığımız göstergeler açısından mesela gerçekten bu uluslararası küresel ekonomik kuruluşlar içerisindeki üyeliğinin durumu nedir? Oradaki kota ya da oy gücü nedir? Oralardaki etkinliği nedir? Bu konudaki değişim ve dönüşüm çok önemlidir. Yani borç ve ister istemez borç veren ülkeler, borç alan ülkelere bazı yaptırımları da uygulayabiliyorlar. Bazı politikaları dikte edebiliyorlar ve bundan zaman zaman onlar zarar görebiliyor. Şimdi bu durumdan Türkiye ekonomisi çıkıyor ve artık borç veren bir ülke konumuna gelmiş oluyor.
Evet. Evet. Şevket Bey, şimdi hükümetin bundan sonra biz IMF'ye kredi açacağız, borç vereceğiz dediği bir dönem başlıyor yanılmıyorsam.
Evet, evet,
Türkiye'nin 5 milyar dolarla IMF'ye finansal katkı sağlaması gündemde. Bu katkı bizim anlayacağımız şekilde tam olarak nedir?
evet.
Gerçekten biz de IMF'yi mi borçlandırıyoruz kendimize? Yani artık alacaklı pozisyona mı geçiyoruz?
Şimdi aslında alacaklı pozisyona geçmekten ziyade bizim şu anda IMF'in şu anda Avrupa'da yaşanan büyük bir ekonomik kriz hala sonuçlanmış değil. Hani mesela bu sene geçen seneye göre daha ileri bir aşamada. Diyelim ki geçen 2011 yılında 9 küsür trilyon dolarlık bir borcu var Avrupa'nın. Bugün 10 trilyon üzerine çıkmış. Yani bu borç krizi geçen bir yıl içerisinde önceki dönemlere göre azaltılamamış, artırılmış. IMF'in ise kaynaklarına baktığımız takdirde işte 2008 yılında yaklaşık 200 milyar dolarlık bir borcu var. Yani bir trilyon bile değil. Avrupa İstikrar Fonu'nu da eklersek ya da başka kaynakları da buna ilave edersek işte 500'e çıkartırız ama bu yetmeyecek, 1 trilyon doların üzerine çıkartırsak ancak işte bu 9-10 trilyonluk böyle Avrupa'daki krizler acaba yarın bir gün bir problem çıkar ki hala bu problem devam ediyor, hala bu sorun devam ediyor, hala çözülebilmiş değil. İşin ilginç yanı IMF'in politikaları oralarda uygulanmasına rağmen hala çözülebilmiş değil. Dolayısıyla ister istemez G20 ülkelerine ve diğer gelişmekte olan ülkelere de bu küresel problemin altına elini koyma kararlaştırıldı ve değişik ülkeler, yani en fazla gerçi Japonya, Almanya buna katkı sağladı, ek bir katkı sağladı. Şu anda Türkiye'de bunlar içerisinde aşağı yukarı 23. sırada bir yerde en fazla katkı sağlayan ülkeler arasında yer alıyor.
Evet.
Yani demek ki Türkiye şu anda küresel krize karşı mücadelede kendisine düşen bir rolü artık uygulama çabası içerisinde. Ama şuna da belki değinmekte yarar var. IMF'ten tabii ki biz borç almayı istediğimiz zamanlar da oldu. Hiçbir zaman IMF bizi zorla borç altına sokmadı. IMF'ten borç alabilmek için bir kere önce bir isim böyle bir talepte bulunduğumuza dair bir niyet mektubu sunuyoruz ve bu kabul ediliyor.
Şimdi aslında bir taraftan bakarsak IMF, yani şunu vurgulamak gerekiyor. IMF'den borç almak her zaman çok kötü bir şey değil. Yani tarihsel olarak Türkiye'de Atatürk dışında bütün cumhurbaşkanları ve bütün başbakanlar IMF'le mutlaka muhatap olmak zorunda ve o ilişkileri sürdürmek zorunda kalmış. Ve iyi olumlu tarafları da var. Mesela krize girmiş bir ülke diyelim ki %3-5 arasındaki bir faize kredi alabiliyor ama dünya koşullarında, küresel koşullarda hele krizdeki bir ülkenin riski çok daha yüksektir ve %20'den aşağıya kredi bulamaz.
Evet.
Bu açıdan çok önemli. Bir de IMF herhangi bir ülkeye eğer kredi veriyorsa o ülkeye yönelik de bir güven oluşturup yine küresel sermayenin o ülkeye gelmesine, rahatlıkla gelmesine neden de olabiliyor. Ama bunun yanında IMF'den çıkmamızın asıl noktası, bakın en önemli şu noktayı vurgulamamız belki gerekiyor. Bugün Avrupa neden şu anda ekonomik krizden çıkamıyor? Uygulamış olduğu politikalara baktığımız takdirde IMF'in politikalarını uyguladığı için ekonomik krizden çıkamıyor. Neden? Çünkü büyümeyi, istihdamı ikinci bir plana atıyor. İnsan asıl öncelik olarak borçların ödenebilmesini öne alıyor. Oysa oradaki makroekonomik dengesiz, daha doğrusu makroekonomik başarıları sayılar üzerinden ortaya koymaya çalışıyor ve bunlar daha çok ya cari açık veya borçların ödenebilir olmasını garanti altına almak istiyor.
Evet.
Bunları yaptığı takdirde de işçileri çıkartın deniliyor ve diğer kemer sıkma politikaları uyguluyor. İşte bu kemer sıkma politikaları tam tersine ekonomiyi daha iyiye götürmek yerine daha da kötüye götürüyor.
Kötüye götürüyor.
Daha da fazla zarar veriyor. Bunlardan olumlu bir sonuç alınamıyor. Ama Türkiye'ye baktığınız takdirde bütün bunlardan korunmuş oluyor. Buradan çıkmış oluyor. En azından bu tür politikalar aslında 2008 yılında da ekonomik kriz döneminde de biz IMF'le bir anlaşma yapmadığımız için IMF'in bu tür politikalarını yüklenmek zorunda kalmadık.
Evet.
Bu da bizim açımızdan olumlu bir durum olarak belirtmiş olalım.
Evet. Şevket Bey, değinmek istediğim son olarak bir başka konu daha var. IMF Türkiye Direktörü Mark Lewis'in bir açıklaması vardı. Bundan sonra da Türkiye ile ekonomik ve mali politikalar konusunda diyalogumuz sürecek.
Evet.
Ortak araştırmalar, projeler ve teknik danışmanlık işbirliğimiz olacak şeklinde.
Tabii. Tabii.
Buradan şunu da anlayabilir miyiz? Dünyadaki ekonomik krizin aksine ekonomisini büyüten, başarılı iktisat politikaları uygulayan Türkiye IMF'ye model olacak veya tecrübelerini aktaracak, hatta öğütler verecek şeklinde bir durum söz konusu mu? Önümüzdeki süreç nasıl işleyecek?
Şimdi zaten Türkiye ekonomik olarak özellikle son iki standby anlaşması IMF'in en başarılı uygulaması. Yani IMF bile dünyada yapmış olduğu standby anlaşmaları içerisinde en başarılı ülkelerden bir tanesi şu anda Türkiye gözüküyor ve Türkiye'nin deneyimini başka ülkelerde örnek olarak gösteriyor. Değindiğiniz gibi gerçekten IMF'in bu söylediği, en azından IMF'in Türkiye temsilcisinin bu söylediği gerçekten doğru. Artık bundan sonra daha çok teknik işbirliği, eğitim işbirliği Türkiye'de yapılanlar, ama burada Türkiye'de önemli bir rol düşüyor. Küresel ekonomik koordinasyonun sağlanması için kendisine düşeni Türkiye yapmalı. Belki IMF'de de bir takım demokratik olmayan uygulamalar var. İşte örneğin daha çok gelişmiş ülkelerin Daha etkili karar aldığı bir kurum. Bu kurumun dönüştürülmesi, daha demokratik bir hale gelmesi, az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin lehine daha fazla sonuçlar elde edilebilmesi açısından Türkiye'nin orada çok önemli rolleri tabii ki olacaktır. Yani bunu zaten bekliyoruz. Türkiye'den artık bunu bekliyoruz. Yani 1985 yılında aslında Türkiye yavaş yavaş bu döner ülke, borç veren ülke konumuna girdiğine zamandan 1985 yılında Turgut Özal'la başlayan bir süreç bugün bu aşamaya geldi. Yarın Dünya Bankası'nda daha büyük bir rol oynayacak. İşte Birleşmiş Milletler'de mesela önemli pozisyonlara gelebiliyor. Demek ki küresel kuruluşlarda daha aktif bir rol oynama durumunu Türkiye görebilecek. Dolayısıyla Türkiye'nin rolü bundan sonra çok daha önemli, çok daha ciddi ve çok daha dünya açısından, dünya insanları açısından daha önemli rolleri oynayabilecek bir ümitlerimiz var. Ama bunun için de Türkiye ekonomisinin en azından oradaki oy gücü ve oradaki kotasını büyütebilmesi için de gerçekten 2023 hedefleri dediğimiz hedefleri çok ciddi bir şekilde gerçekleştirmesi ve şu anda bunu gerçekleştirmesinin önündeki mutlaka, şu anda bu program üzerinde duramayız ama önünde bir takım riskler var. Bu riskleri mutlaka çok iyi bir şekilde yönetebilmesi gerekiyor Türkiye'nin diyebiliriz.
Evet. Şevket Bey, merak ettiğimiz önemli bilgiler verdiniz bize. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. İyi geceler diliyorum efendim size.
Ben teşekkür ediyorum. İyi geceler.